Evet arkadaşlar, yeni bir PUBG Mobile'e daha hoş geldiniz. Bu defa atladığımız yer biraz kalabalık. Bu defa da Zeynep'le oynuyoruz.
Evet, merhaba. Amca dikkatli ol. Benim yanımdan ayrılma.
Biraz şu malzeme toplayayım ondan sonra.
Adam varsa bana söyle.
Tamam. Malzemeler toplayayım.
Çünkü video çekmeden önce ölüyorsun hep.
Ben hepsini öldürürüm.
Ama gerçek diyorum, ölüyor, ölüyor artık.
Ha, şu tarafta adam var.
Dur gitme. Git yanına gitme amca. Gitme. Ölürsün vallahi billahi.
Yanına gitmiyorum da. Şuradan bir gözleyeyim istersen.
Tamam git yine gitme.
Ben ölmem. Ben öldürürüm. Pişman olmam. Pişman ederim.
Birisi alayım.
Tamam. Şuradakinin odaya bakayım. Burada bir şey var mı? Şurada AKM var. Aslında AKM'yi seviyorum. Bak şu silahı bırakayım. AKM iyi silah. Şu bombayı da alayım. Zeynep. 4 numara Zeynep arkadaşlar. 1 numara da benim. Çıkalım ben üstte.
Merhaba. Aynı video çekmiyorsun değil mi?
Çatıdayım. Bayağı da video atmıyorum. Bu sıralar fazla uğraşmıyorum kanalda arkadaşlar. Canlı yayın manlı yayın bıraktım mı? Geber lan. Niye bu şu silah? Lan niye ki bu? Seni öldüreceğim lan. Oraya gidip seni öldüreceğim.
Arabayı verelim de gidelim ondan sonra. Amca hadi.
Arabaya gerek yok. Onu pişman edeceğim.
Adamı bana verme.
Onu bana bırak, ben öldüreceğim onu.
Peki ya? Anam gör. Rüyanda görürsün amca.
Nereye kaçtı lan bu? Dere gidiyor.
Nerede?
Lan bir türlü vuramadım ha. Niye ölmüyor lan bu? Ha sonunda düştü.
Ben nerede ki amca, adam nerede?
Gerek yok. Düşürdüm. Kaç defa ateş ettim lan. Bak kaçıncı mermim lan? Mermim bitti lan. Bu AKM'yle de vurulmuyor mu? Ha sonunda öldü. Lan
Ben nerede, geride kaldı? Ha neredesin?
bak ben takip et burada.
Ha Dur gördüm.
Ben kaç defa ateş ettim öldüm. Ya Zeynep şu arabayı çek de nasıl alacağım ya?
Yarısını aldım. Ha.
Aa, şuraya bak sizin. Arabaya mı binek ya? Tamam binek bari, arabaya binek. Ateş eden var o tarafta, dikkat et.
Dur oraya gidelim.
Bence arabayı bırakak çünkü ölürüz yoksa arabayla gidersek.
Yok. Fazla gidebiliriz. Burada duracağız. Nasıl adam görmüyor.
Tamam da adam arabayı görer bize ateş eder. Arabayı tam şuraya park edecektin.
Adam sıkıyor.
Tabi adam sıkar.
<laughs>
Canımız arttı ya.
Yok.
Sana dedim ki oraya arabayı çekme. Arabayı oraya çekersen bizi görer.
Bence alakası yok, alakası.
Bak şuraya çekseydin arabayı bizi görmeyecekti.
Başlarım senin botuna da, atana da.
Zeynep bir bot beni öldürmeye çalışıyor.
Nerede adam?
Hadi ya.
Aldım ben onu.
Ben aldım sanki lan. Ha dur ben değil. Sen öldürmüşsün bunu.
Adam neredeyse ortaya çıkacak. Ha, tam oraya da izliyorum.
Tamam şu silahı alayım ben de. Ha Zeynep vuruldum, Zeynep vuruldum.
Geliyorum.
Zeynep beni kurtar.
Bekle, adam nerede onu ben lazım.
Zeynep acilen yanıma gelmen lazım.
Geleceğim de amca adam nerede onu çözmem lazım önce.
Ama ben öldükten sonra sen adamı çözsen ne olacak ha? Zeynep bak aha tamam. Şimdi adamı çözebilirsin. Ha bak şimdi rahatlıkla çözebilirsin. Bak sen de öldün. Çık. Ya sana dedim ki gel de benim yanıma.
Ya amca adam oradayken ben sana nasıl geleyim? Söylesene bana.
Hemen başlat çünkü kayıt akıyor.
Bekle.
Başlat. Tamam.
Açılmasını
Oo sanki daha açılmadı he. Açılana kadar arkadaşlara... Aa, tamam açılıyormuş. Bir şey gösterecektim, gerek yok.
Ne yapabilirim amca? Açılmadan nasıl başlayabilirim?
Arkadaşlar Instagram hesabımı hemen alta koyuyorum. Oradan beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Zeynep de şurada. Gösterebilirim Zeynep'e. Ya.
Amcamın yatağındayım. Amcamın yatağı burası.
Dur şöyle yapayım. Evet. Bu niye kamera şey yapıyor? Ha tamam şimdi. Zeynep bu. Telefondan oynuyor.
Aha bak göstereyim. Ah. Bakın.
Evet Zeynep telefondan oynayabiliyor. Dur kamerayı ayarlayayım ondan sonra şey yap Zeynep.
Ha bakın. Silahım var elimde. Şimdi amcamı vuruyorum.
Say bu silahı nereden aldın Zeynep sen?
Ya amca hep oynadığımda şu an maça başladım çıkıyor elimde. Ne yapabilirim?
Benim elime niye çıkmıyor silah?
Nereden bileyim amca? Sanki ben oyunun kralıyım. Kabul et. Başkasını takip etmez. Ölürsün tabii. Bana yardım etmeyin.
Sandalye yok mu? Yanıma otursaydın.
Dur. Bekle.
İçeri sandalye vardı. İçeri git. Ben seni korurum gelene kadar. Zeynep öleceğiz sen gelene kadar. Cayır cayır öleceğiz. Tüh. Ya Zeynep buraya sana kim dedi? Beni kurtar.
Dur.
Öldür onu. Öldür onu gel.
Geliyorum.
Öldür onu. Tamam öldürdü. Ya içine sıçtın videonun ya.
Ben ne yapabilirim?
Ya havluya kim atlatıyor seni?
Sandalye getir dedim.
Tamam sandalye getirdik de sana oraya atlat dedik diyen oldu mu? Yok. En çok düşman olan yere atlıyorsun. Bizi öldürtüyorsun. Sanki ya şeyle kamerayla video çeksem şey çeksem daha güzel olacak gibi. Hı? Bilgisayarın kamerasından değil de ayrı bir kamerayla çeksem böyle araları kendi videomuzu koruruz böyle aralara. Ama büyük ekran koruruz. Şu an büyük ekran koyamıyoruz. Çünkü neden koyamıyoruz? Bilgisayarın kamerasıyla çekiyoruz şu an. Anladın mı?
Amca bak ben orada adam olmaz. Ben adamları öldürebilirim.
Otursun da beni göreyim. Ayağını şuraya çek bayım. Getir ayağını.
Tamam bu benim sunucum.
Atlar atlamaz öldük. Şöyle ayarlama yapalım. Tamam, ben buradayım. Zeynep de tam hepsi her tarafın gözükmüyor senin.
Aha.
Tamam.
Daha nereye kaldırayım?
Şöyle yapayım kamerayı. Evet, şu an tam oldu.
Tamam.
Sandalye daha fazla düşmüyor. Biraz karanlık çıkıyor ama yüzümüz.
Neyse şuraya atlarız küçük yere. Bak şuraya.
Oraya mı atlayacaksın?
Mecbur oraya atlayacağım amca. En iyi orası bence. Orada da
O kim lan? Birisi tuhaf bir ses çıkardı. Bir numaraydı.
korkuyorum.
Bir numaraydı sanki.
Amca ses çıkarmaz o.
Çıkardı.
Ben seni vuruyorum. Vurdum. Seni vurdum.
Tamam. Nereye atlıyorsun değil mi? Buraya mı atlıyorsun? Evet.
Ha.
Tamam, iyi. Şunu şuraya atladım bak. Şunu şu seçtiğim yere atladım mı ölürüz. Ondan sonra şuraya atladım mı ölürüz. Şuraya atladım mı ölürüz. Buraya atlamak daha mantıklı.
Atlıyorum, atladım. Şurasıydı.
Sanki biraz daha erken atladın.
Yok yok, yetişirim oraya. Bak düz atlayacağım şimdi buraya. Şimdilik burası iyi. Değil mi? Böyle dön bu tarafa.
Yani. Tamam, şuradan biraz malzeme toplayalım.
Şimdi adam falan.
Atla atla.
İnşallah adam olmaz ya. Buralarda adamlar geliyor.
Burada bir şey yok.
Ha sen kardeşlerin filmini izliyor musun?
Kardeşlerim. Vallahi ben öyle bir film izlemiyorum.
Ha çok güzel ama.
En son Kırgın Çiçekler izlemiştim.
Amca ya kırgın çiçekler ne ya?
Vallahi öyle bir izlemiştim ki ben o filmi var ya. Setine bile gitmiştim.
He resmi göndermiştim.
Evet. Noel Apa da gitti. Ablana gitti setine. Ben götürdüm.
Ama küçükken.
Karşıya Emirlere gitmiştik. Dönerken Kırgın Çiçeklerin setine gittik ama o an gittiğimizde çekim yoktu.
Tabi yoktu. Allah'ım ya. Yani sen oradayken çekim mi yapacaklar?
Şu Kadıköy'de çekiyorlar.
Ne?
Kadıköy biliyor musun Zeynep?
Karaköy?
Karaköy değil, Kadıköy.
Kadıköy. Heh, tamam orayı bilmiyorum işte.
Bilmezsin tabii.
Orası ne ki? Kırgın çiçeklerin yeri mi?
Orada çekilmişti.
Saçmalık, yetimhaneye niye koymuşlar ki?
Yetimhanede, o yetimhane sahnesi orada çekildi işte.
Yetimhanede hayatta kalıyorlar. <laughs> Aha adam gördüm.
Adam mı var?
Öldürürüm ben.
Ne oldu?
Aldım adamı.
Aldın mı?
Hı hı.
Onun arkadaşı vardır kesin.
Yok hayır. Botların arkadaşı oluyor ama yani bayılmadı ki. Direkt öldü. Direkt öldü, o zaman arkadaşı yoktur amca.
AKM'yi almayacağım bu daha falan. AKM'den ben bir şey anlamıyorum. Kaç defa vurdum adamı, ölmedi ya.
Ay çünkü ben sana demedim mi? AKM sekiyor demedim mi? İşte bak o yüzden almıyorum ben AKM'yi.
Bu silah daha iyi.
Evet o silah, elimizdeki silah daha iyi değil mi?
Gidek buradan ya.
Ben kalkıyorum.
Tamam ben senin yana geleyim. Bak şu tepeye çıkayım, bu tepeye ya.
Bak adam var. Dur. Sen gel ondan sonra gideceğiz. Gel. Bak gidiyor. Nerede? Ya bak şu adamı nerede diyorum var ya. Adamı gördüm, öldürdüm. Adamı öldürdüm ama arkadaşı var. Ay öldüm ya.
Zeynep seni kurtarmaya gelirim.
Ya ben de bak.
Bana doğru sağlan, sağlan bir yere. Sağlan bir yere Zeynep.
Öldüm.
Ya, ölmedin. Aa, öldü. Keşke yanına ayrılmasaydın.
Anne sen benim peşimden gelseydin şu an ölmemiştim.
Merak etme, intikamımı alırım.
Arkadaşını kurtarıyor. İki kişi.
Of of of. Bayağı uzaklaşmışsın sen Zeynep. Orada. Sağlan. Siz kimsiniz lan Zeynep öldürüyorsunuz? Kimsiniz lan?
Oo, iki kişiler.
Ha birini vurdum.
Nane yedi.
Oh. Bak birini vurdum da. Bak birini yarladım da arkadaşı beni öldürdü.
İki.
Oh. O gelen kimdi lan? Arabaya gelen kimdi?
2 numaraydı.
Ha.
Evet.
Ama bu defa çabuk öldük.
Ben sana demedim mi amca? Yanımdan ayrılma demedim mi? Dedim. Ya niye ayrılıyorsun yanımdan?
Takırtı videosu çekek mi? Takırtı. Bu videonun başında takırtı korusu. Hadi başlat. Evet arkadaşlar şu an kaçıncı ölmemiz bu? <laughs> Üçüncü mü oldu? Üçüncü oldu galiba. Zeynep vurmasını bilmiyor. Arkadaşlar Zeynep şimdi adamları öldürmesini bilmiyor. Sürekli vuruluyor, ölüyor. Çünkü bayağıdır oynamadı.
Devam.
O yüzden vuruluyor Zeynep. Zeynep zaten kötü oynuyor. Güzel oynamasını bilmiyor. Fazla, fazla oynayamıyor yani.
Yalan.
Size gösterebilirim isterseniz. Fazla oynamasını bilmeyen Zeynep burada.
Yalan söylüyor.
Oynamasını bilmeyen Zeynep burası.
İşte asıl o oynamayı bilmiyor.
Yalan söylüyor. Ben iyi oynuyorum. Çünkü ben iyi oynuyorum. Zeynep oynamasını bilmiyor. Neden? Bu sen misin 4 numara? Ha, yine 4 numara mısın Zeynep? Bak sana silah var, bende yok.
Aa, canım değil.
Ateş et bayım o silahla. Ben vur bayım ateş. Durayım bak. Vur beni. Vur beni. Ateş et. Bana ateş et bana. Ne oldu? Bir şey olmadı. Yakına geleyim. Ha şimdi ateş et.
Evet.
Hiçbir şey olmuyor değil mi bunda? Sadece silah var.
Hayır. Başkalarına vurabiliyorum ama bak mesela bunu vurdum bak bir tane. Tam takım arkadaşım olduğu için vuramıyorum. Ben takım arkadaşım.
Bu defa nereye atlıyorsun?
Aynı yere.
Tamam, aynı yere atlat bakayım.
Ah, no, ¿cómo era fútbol?
No, no, es que será, viste, juego en móvil y
Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Selamun aleyküm.
son de marqueo.
Atlat. Atlat Zeynep.
No, espérate, no son de marqueo.
Ama sen kimi takip ediyorsun?
Ya ben hala gidiyor muyum? Hay şerefsizler.
Sen ne yapıyorsun amca
En la que jugamos de primero, te
Ben
ya?
fijaste que ni un arma, pura escopeta había.
seni bulurum. 4 numara.
Geri geliyorum.
Yo ahorita no sé
Sana geliyorum.
Ben de sana geliyorum.
si a vos o al
Ay.
Seni gördüm.
4 creo que dejé una vector tenía.
Seni gördüm, aşağı doğru in.
Aşağı iniyorum şu tarafa doğru.
Y como vi que era la única, mejor me la quedé.
Bu tarafa doğru. Ya o tarafa doğru değil, o tarafa.
Ya senden aşağı indim. Sen beni takip et. Ben aşağı indim. Sen hala yukarıdasın.
Ama evlere indim yani ben.
Tamam, ben seni bulurum şimdi.
Ama bütün evleri topladım.
Marked a location.
Bakamayacağım.
Cayó uno ahí.
Ha, en sevdiğim silahlardan bir tanesini aldım.
Ya lo tenía en la mochila.
Ha, şu silahın bu silah değil.
Ay ne geliyor gel lan. Ağzınızı kırarım ha size.
¿Qué pasa?
Salak.
Ne oldu? Vuruldum yoksa?
Yok ya.
Şu silah vardı sanki. Yok, o silah güzel değil.
En güzel silah buldum sandım ya.
Bir de şuraya bakayım. Şunu alalım.
Her tarafı topluyorum.
¿Mm?
Arkadaşlar bir süredir zaten bu sıralar fazla video atmıyorum.
Solo dos. Solo tuviera uno, pero cuando compré el iPad no estaba la opción esa del juego de que podía vincularlo con correo.
Bu koronavirüse yakalandığımdan beri. Lan kim lan bu 4-1 numara mı konuşan?
Ha. İkisinin sesini de kapat. İki numara da konuşuyor, bir numara da konuşuyor.
Ha. Tamam. Konuşmayın lan. Düşman var.
Dur geliyorum.
İkisini vurdum galiba.
Ama gerçek adam var. Bir de adamı vuramazsın bak, vurma.
I got supplies.
Vurmazsan adam da seni vurmaz. Sen anlamıyorsun laftan. İlla geleceğim yanına. Sen laftan anlamıyorsun amca. Gel.
Birleşti bak.
Laftan anlamıyorsun ya. Ölünce gelip bana yardım isteme ama. Ha.
Ben hepsini öldürürüm. Nereye kaçtı bu? Kesin bu eve kaçtı.
Geliyorum.
Ha, gidiyor salak. Şu eve bakayım da öyle öldüreyim onu. Nasıl olsa ölecek. Nasıl olsa ölümün yaklaştı. Gel gel. Bana gel. Geber. Şey yok. Neresin sen? Yanıma geleyim ben senin yanına.
Buradayım. Yanındayım.
Arabayla mı geliyorsun? Arabaya niye biniyoruz ki daha? Alandayız zaten.
Adam aramaya gidiyoruz. Adam arayıp öldürmemiz lazım. Bak orada da adam gördüm. Sanki.
İnek mi?
İyi bak. Adam var burada kesin. Etrafa bak.
Ha, adam var.
Hani nerede?
Şu binanın arkasına gitti.
Şu bina mı?
Ha.
Şu.
Binaya gitti. He. O diğeri.
Enemies ahead.
Şu.
Enemies ahead.
He o.
Tamam, onun arkasına gitti. Aferin. Tamam, çok güzel.
Diğeri kaçtı.
Dur. Amca onun arkadaşı var. Çabuk gitmemiz lazım. Arkadaşına gidiyor. İçeride arkadaşı var onun.
Hı.
Yoksa içeriye gelsin. Değil mi?
Sen onu temizle, ben de şunun malzemesine bakayım.
Nerede lan bu gerizekalı gene?
Şunu da alayım. Tamam. Buldun mu onu?
Bulamadım. Ha, buldum. Öldürdüm.
Ha, oraya kaçmış.
Salla. De kaçmaya çalışıyor arkadaşım. Gerizekalı.
Aa! Zeynep kaç.
Amca kurtar beni.
Buraya gel, buraya gel.
Lan! Ya oraya nasıl geleyim? Öldü.
İnşallah hemen kaçacağız, tamam mı, geldim mi?
Tamam, sakin ol.
Tamam, hiç kımıldama. Hiç kımıldama. Ölürsün. Oo, takır takır atışlıyorlar lan.
<laughs> Dur, kaçıyoruz. Kaç. Olduğumuz yere kaç.
Binaya kaç, binaya kaç.
Tamam, adama kaç. Ben kaçtım. Kaçtım binaya. Oh, tamam. Kurtulduk, değil mi?
Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık.
Geride kaldı. Bize bile bulamıyordu. Oyun alıyorsun.
Ha bir de cam basayım burada. Cam basmışsın gerçi ama.
Ben bastım ben orada.
Şuradan gözleyeyim bari.
Ölüyordum az kalsın. Nasıl adam lan o geride?
Ama adamları göremiyorum ben.
Şuradan da göremiyoruz.
Bence kaçak buradan.
Hayır.
Niye? Ha bak, bak yakıyorlar bizi.
Anca <laughs> sakin ol. <laughs>
Bak. Öleceğiz burada lan.
Tamam. <laughs> Kaç. Kaç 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 kaç.
Canım azaldı. Can basayım bundan sonra alacağım. Zeynep öleceğim be, beni kurtar gel. Zeynep kaçma, beni kurtar.
Lan ya.
Arkadaşlar bu arada da oyunumuz, yayınımız bitti. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Vurulduk. Zeynep'in yüzünden.
Adama vurdum ama.